Ümmetin sonunda gelenler artık biz ahir zaman ümmetiyiz. Biz ahir zaman ümmetiyiz. Onun için zaten ümmetimizin tamamı ahir zaman ümmeti diğer peygamberlere göre. Bir de bu ümmetin sonunda gelenler. Yani ahir zamanın da ahirinde gelenleriz biz. Birkaç yüz senelik işte zaman dilimi ya var ya yok. Hazreti Mehdi'ye, efendim işte İsa Aleyhisselam'ın nüzulüne, güneşin battan doğmasına doğru gidiliyor. Bu ümmetin sonunda gelenler bir racfi zelzeleyle çok imtihan olacaklar. Kıyamet yaklaştıkça zelzeleler artacak. Zaten Hazreti Mehdi'nin zuhurundan evvel ki en büyük alamet zelzelelerin çoğalması, beşik gibi sallanmak. Ha şimdi arkadaşlar gittiler işte Hayder'den falan diyorlar. Artçılar, öyle bir artçılar var ki arabada uyamıyorsun yani. Arabada uzansan küt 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 alttan ağrı vuruyor. Yani yüzlerce artçı oldu şu ana kadar. Onun için bu artık bu ümmetin hele ki son döneme girdiğimiz için imtihanıdır. Ve bu imtihan devam edecektir. Ve artarak ve şiddetlenerek devam edecektir. Bunun sonu zaten kıyamet zelzelesidir. Kıyamet hakkında da zelzele buyruluyor. Efendim.